Kanalıma hoş geldiniz. Elektrik süpürgesi süpürürken aniden durdu ve çalıştırıyorum, çalışmıyor. Ama koku yayılmamıştı. Öncelikle bakacağımız yer prizin burasına, prize takılan fişin erkek olanına bakıyorum. Olmazsa eğer burada bir sorun bulamazsam içeriye bakacağım. Ee, ve hemen sorun belli oldu. Kablosu açıktaydı. Tam temas etmiyordu. Demek ki kabloyu çekiştirince oradan çıkmış oldu. Bu e, sıkıştırma yeri de tam sıkışmamış demek ki. Kablo çekildiği zaman oradan bir oynama yaptı. Öncelikle burayı gevşetiyoruz ve kabloların uçlarını e, düzelteceğiz. Ondan sonra tekrar takıp deneme yapacağım. Ee, iyice yerleştireceğiz ki geri tekrar çıkmasın, aynı sahne yaşanmasın diye. Kablonun ucunu temizledim. Video uzamasın diye o kısmı almıyorum. Şu e, biraz kıvırarak takacağız. Tam içine kadar yerleştirmemiz gerekiyor ki geri akmasın tekrardan. Vidayı da iyice sıkıca bağlamamız gerekiyor. Vidayı sıkacağız, geri çıkmasın. Ben makine bozuldu diye bayağı üzülmüştüm ama tahmin ettim burada arıza olabileceğini. Öncelikle oraya bakıyorum. Olmazsa içini de açacaktım ama şimdilik bu kadarla e, yetineceğiz. Zaten iyi ki bozulmamış. E, o, e, motor yansaydı zaten e, öyle benim yapabileceğim bir tamir olmayacaktı. Yine bakabileceğim kablolar da içeride çıkmış olabilir. Bazen yanabiliyor kablo. Kablo yanığı kokusu yoktu. Oradan anlayabiliyordum. Söküldüğünü düşündüm. Ya içeriden ya dışarıdan diye. Yandığı zaman e, koku yayılıyor. Buradan anlayabiliyoruz. Ama bazen kablo yansa da orayı kesip ekleyebiliriz. Bu kısımda da yine de aynı şekilde e, çıkmamıştı bu taraf ama ben çıkarıp tekrar yeniledim. Vida, vidasını iyice sıkıştırıyorum. Geri akmaması için her iki tarafı da kontrol ediyorum. Ee, bazen olabiliyor. Ee, zaten e, süpürge kablosunda bak böyle bu şekilde gevşek olduğu zaman geri akıyor, çıkıyor. Ee, sıkıştırma yeri de e, gevşek olduğu zaman e, bir, bir kullanımda hemen geri akabiliyor ama uzun zamandır bu şekilde, demek ki yavaş yavaş e, çıkmış, fark edemedim. E, iyice yerleştirip e, kablo ucunu hazırladıktan sonra tam içeriye kadar e, giriyor. Çünkü içi boş bu e, olan kısımda içi boş. İyice bağladık, sıkıştırdım. Şimdi e, diğer e, kablo geriye gitmemesi için olan kısmını da e, vidasını sıktıktan sonra yerleştirip e, ondan sonra bu bölümde vida gelmeyecek şekilde takarken dikkat etmeliyiz.
E, bu sıkıştırma yeri olmayan bazılarında oraya düğüm atarak yine de geri gelmemesi sağlanır. Bunda zaten var. Ama demek ki gevşek tutmuşuzdur. Bazen bozulabiliyor, yanabiliyor. Değiştiriyoruz. Bunu daha önceden değiştirmişiz ucunu. Çünkü kendi orijinal e, ucu değil. Ya e, yandı ya da ucu kopmuştur. Evet, bunu yerleştiriyoruz. Bu toprak kısmı bu şekilde dışına gelecek şekilde dışarıdaki vidaya da takıyoruz ki geri çıkmasın diye. Bunu söktüğümüz şeyi aynı şekilde takmamız gerekiyor. Ve şimdi bitirdikten sonra denemeyi yapacağım. Umarım buradaki e, sorun olduğu için e, açmamıza da gerek kalmıyor. Bu arada videomu beğenip yorum atmayı unutmayalım lütfen. Destekleriniz için şimdiden teşekkür. Bu şimdi çalışması lazım. Evet. Bu şekilde çalışıyor.